Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Size güzel bir villa tanıtmaya geldim. Bu villada hamam var, sauna var, havuz var, deniz manzarası var. Alt katta bir odamız var. Gerçekten güzel bir villa. Fiyatımız da on milyon beş yüz bin T L. on milyon beş yüz bin T L'ye gerçekten şu an alınabilecek mantıklı, güzel bir villa gezeceğiz. dört artı bir dedim. Alt katta bir odası var. Yukarıda üç odası var. Sonrasında bir terasımız var. Terası da kapattırabilirsiniz. Ama biz ilk önce giriş katından sonra aşağıya hamam, sauna ve bir spor alanı var orada. İsterseniz sinema odası olarak da kullanabilirsiniz. Oraya bakacağız. Hava şu an kırk iki derece. Fiyatını başta söyledim değil mi? kırk iki derece. Ee, videoya başlamadan önce videoyu beğenirseniz, bir beğeni tuşuna basarsanız arkadaşlar bizim için de çok daha güzel olacaktır. Böyle video çekmek için sıcakta en azından bizim için bir teşvik olacaktır ki beğenileriniz de yorumlarınız kadar önemli. Gayet güzel bir bahçe alanımız var burada. Toprak çökmüş ama bak. Artık toprak çökmüş sıcaktan dolayı suyu da yedikten sonra böyle bir çöküyor. Buna bir toprak daha gelmesi lazım ki düzlensin burası. Tekrardan bir çim serilir. Bunu müteahhit firma yapacaktır. Şöyle havuz kısmına bir bakalım. Girişimiz burada. Girişin istenirse bir kısmını tamamen kapatabilirsiniz. Güzel durur ama içeride büyük bir vestiyer alanımız var. Gerek bile yok. Şimdi burada bir sabit barbekümüz var. En sevmediğim olay benim. Sabit barbeküleri sevmiyorum. Neden? Çünkü şu an bakar mısın ağaca nasıl rüzgar alıyor? Sesini duyamazsınız ama en azından görebilirsiniz. Bu rüzgarda bu mangal pişmez. Et içinde su bırakmaz. Çabuk kurur. Yani bunu düşünmek lazım. O közü ayarlamak lazım. Mangal ayrı bir işçilik istiyor. Tabii bildiğim bir iş değil ama e, bilenlerden, zevk alanlardan duyduğum kadarıyla böyle güzel ince bir işçilik istiyor. Gayet güzel bir havuzumuz var. yirmi beş otuz metrekare civarında. Buradan da denizi görebiliyorum ki gördüğüm deniz Anadolu Otel'in önündeki sahil kısmı. Yani Sağtur plajını net bir şekilde görebiliyorum. Terasa çıktığımızda da Didim'in neredeyse yarısını net bir şekilde görebileceğiz. Bu bölgede hemen aşağıya villa yapılıyor mesela. Bu bölgede arsalar arkadaşlar üç milyonla dört milyon arasında. Şimdi böyle bir villanın maliyeti de ortalama beş milyon civarında sayarsak. Siz dört milyona arsa aldınız. beşte maliyetiniz dokuz milyon. Bakın burası on milyon beş yüz bin T L. Pazarlık da var. Pazarlıkla çok daha e, güzel bir fiyata alınabilir. Ayrıca şunun da altını çizmek istiyorum. Hamam ve sauna işin içine girdiğinde maliyet de yükseliyor. Çünkü sauna zaten direkt euro bazlı geliyor buraya. Yani T L bazlı konuşamıyorsunuz. Euro bazlı yaptırmak zorundasınız. E, panjur sistemleri falan bunların hepsi zaten yine euroya bağlı. Bence mantıklı bir alışveriş olacaktır. Şimdi giriş kısmında Güzel bir çelik kapı kullanılmış. Seni böyle alacağım. Kapıyı kapatmayalım değil mi? Böyle bir rüzgar essin. İki tarafı da açtık. kırk iki derece sıcak diyorum ya, gerçekten kırk iki. Hatta bugün gelirken bir haber okudum. Şu an Hatay, Arsuz'da altmış iki derece, Adana'da elli derecelere kadar hissediliyor. Hissedilen sıcaklıktan bahsediyorum. Şimdi güzel bir süsleme var burada. Bunu neyle yapmışlar? Betopan mı bu? Değil mi? Betopan tarzında bir ürün. Tam olarak ne kullanıldığını, nasıl bir ürün olduğunu bilmiyorum ama güzel gözüküyor. Tabii bunları silmek de var. Bak bu aralar tozlanır. Bunları böyle sileceksiniz. Panjurları kapalı tutacaksınız. Burada bir vestiyer alanımız var. Dört kapaklı, gayet de güzel duruyor. Tavana kadar gitseymiş çok daha iyi olurmuş. Alt katta bir odamız var dedik. Bir genel kullanım banyo lavabomuz, sonrasında salon mutfağımız var. Ama önce biz salon mutfağa bakacağız. Güzel bir salon mutfak. Şuraya bir ada mutfak eksik kalmış burada. Ada mutfağın olması lazım ki buradan hem atıştırmalıkları burada e, yemek için bir alan yaratılır. Hem de servis daha kolay olur. Tezgahın yetmediği yerde de tezgah, e, ada mutfağın tezgahını kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir televizyon ünitesi var. Çok güzel olmuş bak bu. Gerçekten harika. Buna beyaz renkte ya da krem renginde ya da gri tonlarda şu mutfak dolabının bak şu alt tonlarında bir televizyon ünitesi alırsanız çok şık gözükecektir. Zaten beyaz ve biraz daha böyle koyu gri gibi renkler kullanılmış evde. Şimdi mutfak tezgahına gelirsek Çimstone bir tezgah yapılmış. Realstone'un bir evyesi kullanılmış ve üst tarafta da gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bazen böyle şaşırıyorum söylerken hemen altına yorum yapıyorlar. Şimdi on beş dakikalık bir videoda tek bir cümleye takılmışlar. Geçen gün cumba demişim. Cunda demişim, aslında cumbaymış o gerçeği. Olabiliyor arkadaşlar, sonuçta biz de bir insanız. Biri de bana şey yazmış. Ya kardeşim yorum yapıyoruz niye cevap vermiyorsun diye. Ben videoyu atmışım. beş dakika sonra yorum gelmiş, görmemişim. Çünkü bizim de video çekmek dışında bir işimiz var. Neden? Çünkü gelen misafirleri gezdirmek zorundayız. Pazarlıklarımız var, tapularımız var derken bazen yazmakta gecikebiliyorum. Bunun için kusura bakmayın. Yeri gelmişken söyleyeyim. Ahşap kullanılmış, güzel bir detay yukarıya kadar devam etmiş. Çok şık duruyor. Şöyle şunların içine de bir bakalım. Yine frenli sistem. Gayet güzel. Bunlar da aynı şekilde. Buradan dışarıya çıkabilirsiniz. Mikrodalga ve fırın yeri. Şöyle bir dönelim. Güzel bir göbek oluşturulmuş. Bak burada altmışa yüz yirmi seramikle yapılmış. Buradan da şuraya çıkabiliyoruz. Bahçe kısmı hemen çıkıp atlayacağız. Burada zaten bir salıncak koymuşlar. Şuraya da bir masa sandalye atılabilir. Belki oranın üstü L şeklinde kapatılır. Bir kamelya tarzında yapılabilir. Dün de bir abimizle muhabbet ettik. Kendisi Almanya'dan geldi arkadaşlar buraya. Yeşiltepe'de oturuyor.
Bir tane diyor kamelya yaptıracaktım diyor. sekiz bin euro para istediler diyor. sekiz bin euro. Yani on bin euro desek üç yüz altmış bin lira para istemişler bir tane kamelyaya. Ee, şunu demek istiyorum. Vicdan. Vicdan lazım. Gerçekten vicdan lazım. O kadar zor. O kadar e, insanlar zor şartlarda kazanıyor ki bu parayı. sekiz bin eurolar, on bin eurolar çok büyük paralar. Ama şöyle de bir olay var. Ya yeri gelmişken sohbet ede de gezelim. Arkadaşlar bakın şu başımıza çok geliyor. Siz buradan bir tanıdığınız oluyor ya da bir akrabanız oluyor. Ev bakmak için ya da bir iş yaptırmak için o arkadaşınızı, tanıdığınızı e, araya koyuyorsunuz. Çoğu kişi, onda sekizi diyelim, on kişiden sekizi komisyon istiyor. Bakın komisyon istiyor. Geçenlerde biri geldi ofise, adını vermeyeceğim. Yeşiltepe'de bir tane villa var. altı milyon üç yüz elli bin liraya girdiğimiz yer. Geldi ofiste dedi ki üstüne koyup satabilir miyiz? Diyorum ki neden üstüne koyup satacağız? E biz de para kazanacağız diyor. Emlakçı mısın? Değil. Yani düşünün arkadaşlar, adam akrabası güvenmiş göndermiş ama bir şekilde kazanç sağlamaya çalışıyor. Yani sistem artık böyle iyice elden ayaktan düştü. Bu yüzden gelin kendiniz bakın, gidin fiyatını araştırın. Nereye alacaksanız alın ama düzgün araştırın. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Odamız da genişti. Banyo lavabomuz da güzel. Arada böyle muhabbet ede de gidelim. Visam'ın gömme rezervuarı. Burada ne var? Asya'nın muslukları kullanılmış. L E D aydınlatmalar, spot aydınlatmalar güzel duruyor. Hemen şöyle aşağı inelim bir. Bir hamam sauna bir bakalım. Yaz sıcağında da hamam sauna korkutucu geliyor insanlara ama gerçekten kışın çok güzel olacaktır. Şimdi böyle bir alanımız var. Bunların havalandırmaları yapılmış. Bağırmadan konuşayım, sesim çok yankı yapmasın. Şimdi burayı sinema odası yapabilirsiniz. Karşıya güzel bir koltuk, buraya bir e, beyaz perde ve sinevizyonla birlikte muhteşem bir sinema odası olacaktır. Ya da spor odası yapabilirsiniz. Hemen şöyle saunaya bir bakalım. Tabii bunlar sauna falan derken zevk işine giriyor bunlar. Bayağı bir zevkli bir iş. Yani biraz da pahalı bir e, zevkli iş diyelim arkadaşlar buna. Çünkü bunu yaptırmak da para ve bunu kullanmak da bir yerde para harcamanız gerekiyor. Ama var mı? Var. Güzel mi? Gerçekten güzel. Özellikle böyle birkaç arkadaşınız gelir de böyle sauna keyfi yaparsanız çok güzel olacaktır. Tabii tanıdık, samimi olduğunuz arkadaşlar çok daha iyi olacaktır. Çünkü bunların ağaçları özel. Euro ile geliyor. Şu cam bile çok pahalı. Onu söyleyelim. Gelelim hamam kısmına. Şimdi hamam kısmının kapısını beğenmedim. Açık söyleyeyim. Beğendiğimi söylüyorum. Beğenmediğimi de söylüyorum. Artık müteahhitler kusura bakmasın. Şimdi burayı ben satarsam bu değişecek. Ben kesinlikle böyle bir kapı kabul etmem. Cam bir kapı isterim. Şunun gibi.
Şunun gibi bir kapı ya da bunun aynısı olsun ama antresit olsun değil mi? Şunlara uygun bir şekilde olsun yapar. Bu arada müteahhitimiz de gerçekten sevdiğimiz bir dostumuz. İşini de hakkıyla yapıyor. Burası da hamamımız. Gayet güzel bir hamam var burada. Hamam tası gümüşten. Ankara'nın meşhur şarkısı. Ama söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Bizi herkes izliyor. Devam edelim. Yukarıya çıkalım. Şimdi bu evde de işte biraz daha genç olmak lazım. Alt kat üst katı kullanacaksanız genç bir nüfus olması lazım bu evde. Yani kalabalık bir aile olması lazım ki bu evin zevki çıksın. Böyle iki kişi üç kişi bu evde zevkli bir yaşam sürer mi? Sürer ama mesela saunayı kışın kullanacak, işte bu odada kalabilir, yukarıları çok kullanamaz diye düşünüyorum. Az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar gerçekten üzülüyorum bazı şeylere. Çok üzülüyorum. Ben yani anlatsam bunu belki bir saatlik bir video çekeriz ama bir gün ev sattım. Ablamızın babasından miras kalan bir evi sattım. Eşiyle geldi. Eşi beni tanıyor. Ee, evi sattık bundan dört beş yıl önce. Tapudan sonra ofise geldik. İşte bizim hizmet bedelimizi ödeyecekler. Orada bir çay çorba içeceğiz, gidecekler. Hizmet bedelini aldık. Bir çayımızı içtik, kahvemizi içtik. Kalktılar gittiler. Sonrasında eşi geri döndü, kocası. Ee, dedi ki ben komisyonumu almaya geldim. Dedim abi ne komisyonu? Kardeşim dedi ben getirdim seni dedi, eşimi dedi. Benim de bir hakkım var dedi. Yani kendi eşinden komisyon almaya çabalayan insanlar var ki tabii ki öyle bir şey kabul etmem ben. Bugüne kadar etmedim, bu saatten sonra da etmem. Yani kusura bakmasın kimse ama biraz daha e, birini gönderecekseniz güvendiğiniz bir insan olsun. Öyle birini gönderiyorsunuz. Bazen şöyle de olabiliyor. Gönderdiğiniz kişi size başka bir yer satıp üzerine para koyacağı için bizim yeri de kötüleyebiliyor. Böyle de garip şeyler duydum. Mesela Kazıklı'da bir yer satacaktım ben. Almadılar. Almadılar. Bundan iki sene önce. Geçen sene kendileri geldi. Gittik Kazıklı'ya. Orada da yolumuz düştü. Bir gezdireyim size dedim. Bir gittik baktık. Keşke de alsaydık. Keşke de alsaydık. Yani pişmanlıklar var. Bu yüzden biraz daha iyi davranmak lazım. Güzel bir oda. Hızlıca geçelim burayı. Çok anlattım. Ee, çok konuştum. Hemen şöyle bir balkonumuz var. Burayı da bir gösterelim. Bakın burada Diper konutları, Gümüşevler sitesi, belediye konutları diye geçer. Yan tarafımızda Gümüşevler sitesi. Gayet de güzel siteler bunlar. Artı ebeveyn banyosu var. Seramikler çok güzel olmuş. Visam'ın gömme rezervuarı, Asya'nın muslukları kullanılmış. Gayet güzel, geniş, kullanışlı bir duşakabin olmuş. Sizi sıkmamak için hızlı hızlı gidiyorum. Gayet güzel. Devam edelim. Hemen şöyle bir genel kullanım banyo lavaboya bakalım. Burada farklı bir şey görebilecek miyiz?
Seramikler iç kısımda güzel. Niş yapılmış. Çamaşır makinesinin geleceği yer. İstenirse dolap devam edilir. Kurutma makinesi de gelecektir. Tamam, kurtarıyor burası. Priz sayısı da oldukça bence genel kullanım için yeterli. Bakın suyumuz da akıyor arkadaşlar. Didim'de su sıkıntısı varmış. E var tabii ki. Yok demiyorum ki ben. yüz bin nüfuslu bir yer bir anda bir buçuk milyon olursa, iki milyon olursa her türlü sıkıntıyı çekeriz. Ama bunu bir ay çekeriz. Bu arada suyumuz da kesilmez. Azalır. Çünkü nüfus bir anda patlıyor. Gayet güzel bir oda da burada var. Bu katta üç tane oda gezeceğiz dedik. İlkine baktık. İkincisi böyle. Yatak başlığı burada. Sol tarafa bir tane dolap konulabilir. Şu köşede bir makyaj masası, tamamdır bu iş. Hemen yan tarafa çıktık. Balkonumuz. Şimdi burada biraz zaman harcayacağım. Şunlar arsa. Buralar arsa. Yakında buralarda olacak. Hemen yan taraf zaten yapmaya başlamış. Drone görüntülerini de göreceksiniz. Güzel bir balkon var. Buralar tamamen dolacak. Ben bunu iki yıl önce Efeler Mahallesi için söyledim. Dedim ki buralar dolacak. Alabiliyorsanız şimdi alın. Hatta arsa falan alın dedim. İki sene önceki videomun altına bir yorum yapmış bir ablamız. Demiş ki gerçekten kardeşim haklıymışsın. Ne olacak arkadaşlar? Buralar da dolacak. Böyle baktığınızda komple evler göreceksiniz. Gayet güzel bir oda da burada var. Yatak böyle gelecek. Çok geniş bir oda. Şimdi şuraya iki tane tekli berjer sığar. Aynı balkona buradan da çıkabiliyoruz. Dolabı karşıya koysak çok güzel bir oturum olur. Yine led ve spot aydınlatmalar var. Kapı çarptı rüzgardan dolayı. Led ve spot aydınlatmalar da güzel. Tavan yüksekliği iki doksan. Bakın standart iki seksen beş, burası iki doksan iki doksan iki civarında. Gayet de güzel bir oda. Devam edelim. Çok da sizi bekletmek istemiyorum. Kapı çarpmasın diye de tutacağım. Bakıyorum eksik, gedik var mı? Bir yerde herhangi bir sıkıntı var mı? Bunları bilerek gelin. Masraf etmeyin. Yazıktır. Şu an bilet fiyatları aldı başını gidiyor. Geldik teras kısmına. Burada da ayrıca bir alanımız var. Böyle güzel bir depo olarak kullanabilirsiniz. Teras kısmımız da burada. Çatı kiremit. Çatının kiremit olması çok önemli. Güneş enerjisi için zaten bir ek yapılmış oraya. Kocaman bir terasa sahipsiniz ki bu terası istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Burada mutfak yapmak isterseniz yine bir tezgah alanımızda, tesisatımızda mevcut. Ama buranın üstünü hemen şöyle gösterelim mi? Şuraya kadar kapattırın. Şöyle bir açık kısım kalsın. Hava almak için iyi olur. Burayı kapattırırsanız üstünü ve yan tarafını, burayı da bir yaşam alanı, kış bahçesi gibi değerlendirebilirsiniz. Manzaramız güzel arkadaşlar. Keşke böyle açık bir havada gösterebilsek ama sıcaklıktan dolayı buharlaşma da çok oluyor. Bu yüzden böyle gözüküyor ama esintiye bakar mısın? Ne kadar güzel esiyor.
Bak şu an burası gölge olsa şurada akşama kadar oturulur. Çok güzel bir konumdayız. on milyon beş yüz bin T L. Bütün e, evi gezdik. Eksikleri, artıları hepsini saydık. Çatının kiremit olması avantaj. Klima tesisatlarının hazır olması çok büyük bir avantaj. Ve konumu da çok güzel bir yerde. E fiyatı da güzel arkadaşlar. Baktığınızda hiçbir şey olmayan üç artı bir evler artık on bir on iki milyon istenirken burada e, daha kapsamlı, daha düzgün yapılmış, daha kaliteli yapılmış bir evi on milyon beş yüz bin T L'ye alıyorsunuz. Ve deniz manzarası da cabası. Efeler Mahallesi'nin hiçbir yerinde deniz manzarası yok ama fiyatlar on beş yirmi, yirmi beş otuz milyonlara kadar çıkmış. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Bazen böyle e, biz de sizi görünce diyelim konuşuyoruz arkadaşlar ama haklı konuşuyorum. E, kimse parayı kolay kazanmıyor. Yazıktır, günahtır. Yani sekiz bin euroya bir kamelya yaptırmak, on bin euroya bir tane duvar yükseltmek, bunlar çok büyük paralar. Araştırıp yapın. E, ya da işte güvendiğiniz insanlar sizin arkanızdan, sizin sırtınızdan para kazanmak istemesi kadar dünyada saçma bir şey olamaz ki. Siz güveniyorsunuz, ondan bir e, öncü olmasını istiyorsunuz. O insanlar böyle şeyler yapabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar biraz daha e, sakin davranıp kendinizin gelip bakacağı bir e, sistemde devam edin. Bu başımıza son zamanlarda çok geliyor. Aslında ekonomi kötü. Gerçekten insanlar para kazanmak için her şeyi yapmaya başladı. Sonuç artık böyle olmaya başladı. Herkes herkesten ne kazanabilirim derdine düştü. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Gelip görmek isterseniz aramanız yeterli.